Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beşte dört çarpı dörtlük araba ile ile video çekiyorum. Evet arkadaşlar, sesi biraz gitmiş sanırım. Allah Allah.
I'm out!
Evet arkadaşlar, ve hemen videomuza geçelim mi geçelim? Allah, geçelim mi geçelim? Evet arkadaşlar. İnternette bir sorun çıktı. Ay, sesli bir sorun çıktı, onu düzelttim hemen. Ve hemen o zaman şimdi dört çarpı dörtlük araba ile neler yapılır onu göstereceğim. Şimdi arabamıza bindik. Bu arabayı yarıştan kazandım.
Not now!
Oy. Allah. Arkadaşlar dört çarpı dörtlük arabayı çok hızlı. Oy. Çok hızlı. Çok hızlı. Abi şu normal arabalara baksana, bunu nasıl olamaz. Ulan şu arabaya bakın arkadaşlar, yarısına bile gelmiyor. Ay, arabanın yarısına bile gelmiyor. Yemin ederim ben. Abi polisler bizi yakalayamaz. Bak polis arabası. Bak yine bir polisler sizi. Yani bak. Dört çarpı dört. Dört çarpı dört araba ne arkadaşlar? Size nereden alındığını da göstereceğim arkadaşlar. Şurada alınıyor arkadaşlar. Buradaki yarışları sıfırdan başlamanız lazım. Sıfırdan başlayıp ondan sonra bu arabayı kavuşabilirsiniz. Yeni arabasını nasıl söyleyeyim ayrıca bak. Yani
Ah, for fuck's sake!
ama araba acil bir olunca çıkıyor. Fazla çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.